Evet arkadaşlar, size bugün Huawei Mate on Lite nasıl fabrika ayarlarına geri döndürürüz, sıfırlanır onu göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Huawei Mate on Lite arkadaşlar Huawei'nin en çok satan cihazlardan bir tanesi. Kaliteli bir cihaz, kip bir cihaz, hala kullanılıyor. Güzel bir cihaz arkadaşlar. Peki nasıl sıfırlayacağız? Şöyle göstereyim ben size cihaz arkadaşlar. Huawei Mate on Lite görüyorsunuz. Modeli, markası, her şey gözüküyor. Ee, iki yöntemle sıfırlayabiliriz. Bir arkadaşlar şöyle ayarlar menüsünden, bakın sistem bölümünden, şöyle size yakından göstereyim. Ayarlar menüsünden sistem bölümünden bakın şurada sıfırlama var. Sıfırlamaya basıyorsunuz ve burada fabrika verilerine sıfırla diyebilirsiniz. Fakat arkadaşlar burada sıfırlamadan önce, her iki durumda da sıfırlamadan önce e, cihazınızda bulunan hesaplar bölümünden, bakın şurada hesaplar bölümünden varsa Google hesabınızı onu silin. Google hesabınızı silmezseniz arkadaşlar sıfırladığınız zaman açılış ekranında kalır. Google ve tabi Huawei hesabınızda silmeniz gerekiyor. Huawei hesabınızda silmezseniz arkadaşlar açılışta size Huawei hesabını söyleyecektir. Huawei hesabından çıkış yapın. O da şurada arkadaşlar. Bakın en üstte. Ayarlara tekrar geleyim. Bakın burada Huawei hesabı var. Oradan çıkış yapacaksınız. Ben bundan çıkış yaptım zaten. Bir de Google'dan çıkış yapmam gerekiyor. Şöyle Google'a geleyim. Bakın neredeydi Google hesaplar bölümü? Şurada. Hesaplar bölümünde Google'a giriyorum. Google'ım burada gözüküyor. Sil diyorum. Sil dedim. Bakın Google hesabı silindi. Diğerlerini silmeme gerek yok. Tekrar geliyorum ana menüye. Bakın cihazımız burada. Yapmam gereken şey şu. Dediğim gibi ayarlar bölümünden şurada sistem bölümünün altında bulunan sıfırlama bölümünden fabrika verilerine sıfırla diyerek sıfırlayabilirsiniz. Bu e, şu an arkadaşlar buradan sıfırlamayacağım. Tuşlarla sıfırlayacağım. Onun için yapmam gereken şey şu. Şöyle kapatıyorum cihazımı. Kapat dedim. Kapat dedim. Cihazım tam olarak kapansın. Evet. Cihazımız kapandı. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Bakın yan tarafta ses arttırma ve ses eksiltme. Bir de power tuşumuz var arkadaşlar. Ses yükseltme tuşuna basarken power tuşumuza da birlikte basıyoruz. Logo geldikten sonra power tuşuna elimi çekiyorum. Titreme geldikten sonra arkadaşlar power tuşuna elimi çekiyorum. Yukarıya ses arttırma tuşuna basmaya devam ediyorum.
Bakın menümüz geldi. Burada üç tane seçeneğimiz var. Bakın şurada Reboot System Now, Wipe Data Factory Reset var. Bir de Wipe Cache Partition var arkadaşlar. Hangisini seçeceğiz? Burada ilk seçeceğimiz arkadaşlar Wipe Data Factory Reset. Onu seçiyorum. Bakın burada e, klavye çıktı. Burada Yes yazmamızı istiyor. Bakın şu üst kısma Yes yazıyorum. Bakın zaten burada yazıyor Yes yazın diye. Yani formatlamak istiyorsanız Yes yazın diye diyor. Emniyet tedbiri tabi. Yes dedim. Done dedim. E tabi şuna basacağız arkadaşlar. Yazdıktan sonra yes dedikten sonra şuna basıyorum. Tekrar altta yes'i seçiyorum. Bakın sıfırlamaya başladı. Yuvarlak dolacak. Evet, formatlamamız bitti arkadaşlar. İşlemimiz bittikten sonra tekrar ana menüye kendisi otomatikman döndü. Bir de Wipe Cache Partition'ı seçiyorum. Onu da sıfırladı arkadaşlar. İşlemimiz bitti. Reboot System Now diyerek işlemimizi tamamen bitiriyoruz. Şöyle açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, cihazımız açıldı. Formatlaması sonrası biraz uzun sürebilir açılması arkadaşlar. O yüzden panik yapmayın. Şöyle aşağı doğru dilimizi seçiyoruz. Türkçeyi seçiyorum. Türkçeyi seçtim. Sonraki diyorum. Sim kart takmadım. Bu kısmı atla diyorum arkadaşlar. Kabul ediyorum dedim şartları. Devam ediyorum. Sonraki dedim. Devam diyorum. Bunları kabul ediyoruz tabii şuradakileri. Sonraki de, yani bunu da kabul ettik. Atla dedim arkadaşlar. Google kısmına da kabul et diyorum. Sıfırdan kurulum dedim. Atla dedim.
Evet. Gördüğünüz gibi kurulumumuz bitti arkadaşlar. Cihazımız açıldı. Bu şekilde arkadaşlar sıfırlamamızı yaptık. Basit bir işlem. Siz de e, gösterdiğim tuşlara basarak recovery menüye girip sıfırlamanızı yapabilirsiniz. Bu kadar. E, bu arada kanalıma abone olmayı arkadaşlar, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.